Yaslanmış arkaya duvara izliyor.
Hazır mı?
Ya bunlar önemli şey. Bu çocuklara konuşmaları lazım.
Sevgili seyirciler, benim çok değer verdiğim ve hakikaten bana göre Türk futbolunun olmazsa olmazlarından birisi, renkli bir sima, Türk futboluna mal olmuş ve Fenerbahçe'nin efsane başkanı, her konuştuğu zaman aslında altı çizilecek ve çok tartışılacak konulara değinen önemli bir isim ve hiçbir zaman kibirli olmadı, hiçbir zaman kaprisli olmadı. Hep içimizden birisi oldu ve onu Türk futbolu çok sevdi, hala sevmeye devam ediyor. Efendim hemen anlamışsınızdır. Efsane başkan Fenerbahçe'de Sayın Ali Şen. Evet, hatta mı?
İyi akşamlar.
Sayın Başkanım iyi akşamlar. Sayın Başkanım.
İyi akşamlar Alaaddin. Bu güzel konuşmalarından dolayı çok teşekkür ederim. Bütün konuklarınıza hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bütün Rizelilere sevgi ve saygılarımı sunarım.
Sayın Başkanım, bu tabi bu bir teveccüh konuşması değil. İnanın ki Türk futbolu sizi Allah uzun ömürler versin ama hiçbir zaman unutmayacaktır. Çünkü Türk futbolundaki sizin yerinizi taraflı tarafsız herkesin sevdiğini biliyoruz. Siz Fenerbahçe'de kulüp başkanlığı yaptınız ama sizi Fenerbahçeli olmayanlar da seviyordu. Önemli bir kişiliğe sahip olduğunuzu, güler yüzlü olduğunuzu, hiçbir zaman kapristen, hiçbir zaman kibirden bir yana olmadığınızı bildiğimiz için ben bu sözleri söyledim ve bunu hak ediyorsunuz Sayın Başkanım.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sayın Başkanım hemen iki soru soracağım.
Buyurun.
Birincisi, Rize'ye ve Rizelileri çok sevdiğinizi biliyorum ve çok yakın temasta olduklarınızı biliyorum. Mustafa Denizli'yi de çok sevdiğinizi biliyorum. Mustafa Denizli ve Çaykur Rize, nedir görüşünüz efendim?
Mustafa'dan beklediğimiz şu, bu sene Süper Lig'e çıkacak Rizespor, önümüzdeki sene Süper Lig'de şampiyon olacak Rizespor. Mustafa Denizli, Hırslı Hoca, Mustafa Denizli'den beklediğimiz Rize'ye gelişinden itibaren de bu olacak. Çünkü göreve geldiği gün aramıştım. Hatta Amerika'daydım, oradan buldum. Tebrik ettim ve ona şunu dedim. Yani İngiltere'de Brian Clough vardı bir zamanlar. <coughs> Birinci, dördüncü, üçüncü, ikinci, birinci küme her yıl bir şampiyonluk oldu. Şampiyon yaptı takımını. Şimdi Rize için sadece bir yıl lazım. Süper Lig'e geldi. Seneye de Süper Lig'de şampiyon. Onun için elimizden gelen her türlü desteği de Yaparız çünkü benim en yakınlarım Rizeli biliyorsunuz.
Biliyorum.
Yani Orhan Keçeli'den, Şadan Kalkavan kardeşim, Şadan. Bir de var Şadan'ın bir iki fikri yeter Rize'yi şampiyon yapmasına. Zaten Mustafa da orada, Mustafa Hoca da orada. Mustafa'ya da söz verdim, geleceğim bir Rize Spor maçını izlemeye geleceğim inşallah.
Sayın Başkanım, şunu yapar mısınız? Çok özür dileyerek. Bir pazar günü maça gelip pazartesi akşamı burada bizim misafirimiz ve biz sizi ağırlasak bundan büyük memnunluk duyarız. Yapar mısınız?
Senin hatırın için yaparım, şimdiden söz veriyorum. Rize'ye gelince pazar günü maç olsun, pazartesi günü de kalırım sizin için.
Çok teşekkür ediyorum. Pazartesi günü akşamı, pazar günü maçı izledikten sonra bir sonraki gün sizi burada ağırlamaktan büyük keyif alacağız.
Tamam. Orada hem Şadan Kalkavan'ı hem de Orhan Keçeli'den geleceğiz. Onlar da aynı akşam size konuk oluruz.
Onlarla canlı yayın alırız. Sayın Başkanım, şimdi Süper Lig'e dönelim.
Tamam. Evet.
Çok büyük masraflar, çok büyük şaşalı, önemli bir süreçten geçti Türk futbolu. 3 Temmuz kararları, Futbol Federasyonu değişmeleri. Siz bunları zaman zaman çeşitli ekranlara dile getirdiniz. Bazen esprili bir şekilde yaklaştınız. Ama bazen de sitem dolu mesajlar gönderdiniz. İşte Galatasaray önemli isimleri varken Sneijder gibi bir futbolcuya dünyanın parasını verdi. Burak Yılmaz, Umut Bulut gibi santraforları varken Drogba gibi 35 yaşındaki fil dişi sayılı bir oyuncuya milyon dolarlar akıttı. Ve geçen gün sizin yazınızı okudum. Galatasaray bu önemli transferleri yaparken herhalde gayesi, tek gayesi Fenerbahçe'yi yenmektir diye söz ediyorsunuz. Çünkü iki takımın galibiyet serisine baktığımızda Fenerbahçe hep önde. Ne düşünüyorsunuz Türk futbolu hakkında ve bu gidiş, bu kadar yabancı sayısının artışı, milyon dolarların dışarıya harcanması ve milli takımımızın geleceği açısından bir handikap yaşatır mı bize?
Vallahi çok güzel konulara temas ettin. Hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. Bu paraları edecek dünyada futbolcu yok. Futbol sektörü kar falan da etmiyor. Dünyanın hiçbir yerinde kar etmiyor. Çünkü büyük giderler, giderlerin en büyük kalemi de futbolcuya verilen transfer paraları. Şimdi futbol bir takım oyunu. <laughs> Bugün bir futbolcu 10-12 kilometre koşuyor. Bir futbol takımı 90 dakikasını 120 kilometrede toplam olarak az koşarsa başarılı bulunmuyor. O bakımdan iki tane futbolcu, bir tane süper futbolcu diye büyük paralar verip aldığınızda takımı değiştirecek. Çık sahaya, oyna, maçı al, maçı dön eski tabirle. Öyle bir tempo, o zamanki tempo futbolcu da yıldız futbolcu önemliydi. Bugün tempolu futbolcu da adamın önüne gelip topu tak diye alıp götürüyorlar. Yani yıldız futbolcu diye bu paralar asla verilmez. Futbol hiçbir tarihin hiçbir noktasında olmadığı kadar bir takım oyunudur. Özellikle hızlı oynanan bu dönemlerdeki bu yeni futbolda onun için bu paralar verilmesi günah.
O bakımdan hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. Bunu sen nasıl yaptın diyeceksin. İşte ben iki defa Fenerbahçe başkanlığı yaptım. İkisinde de hiçbir zaman büyük paralar vermedim. Biz de yıldız almıştık. O Koça'yı aldık. 1 milyon 450 bin dolar aldık. Sonra biz çıkınca kalmak istemedi. Paris Saint Germain'e Aziz Yıldırım 17,5 milyon dolara sattı. Şimdi Rizespor'dan 1981 yılında 4 futbolcu Osman, Arif, Zafer, bir de Sinan'ı alıyorduk. Sonra Sinan biraz yanlış yaptı inince İstanbul Havaalanı'na, Katar'daki ordu takımından Galatasaray'la görüşmeye gitmişti.
Nasıl Sinan değil mi?
Biz Rize'den çok hayırlı oldu bize. 3 tane pırlanta gibi çocuk aldık. Çok iyi futbol oynadı. Hem Osman hem Arif hem de Zafer. Yani hiçbir zaman ben futbolculara çok büyük para verme taraftarı değilim. Futbolcu da mutlu olmuyor büyük para almakla. Yani ne yapacak büyük parayı? Kendi ailesini yetiştirecek olsun, mutlu olsun. O şehir, o takım, o taraftarlar memnun olsun yeterli. Şimdi bir takım taraftarı Türkiye'de 1000 lira, 1500 lira maaş alırken o birinin aldığı maaş binlerce defa daha fazla. Bu dengesizliğe de gerek yok.
Sayın Başkanım, şu soruyu da sormuştum. Bu kadar yabancı futbolcu ve aslında istem dışı alınan, belki de rakiplere gözdağı vermek, belki bu yarışın içerisinde bir adım önde olabilmek için aslında kadrosuna takviye şart olmamasına rağmen alınan önemli futbolcular ve dolayısıyla yedek kulübesine veya tribüne bekleyen yerli futbolcular. Bunun milli takıma olumsuz yansımasını nasıl karşılıyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz?
Valla milli takımda da 1976 yılında hatırlarsın sen. O zaman da ikinci başkandım. Ben milli takımlar sorumlusuydum. Yabancı futbolcu, yerli futbolcunun ötesinde bu paraların verilmesinin gerekmediği gibi yabancı futbolcu niye alıyorsun? Kendi takımına bakman lazım. Nedir hedefin? Hedefin ortalarda kalmaksa bütün bu paraları vermenin anlamı yok. Ayıp o paraları verme. Hayır, ben Türkiye'de şampiyon olacağım diyorsa şampiyon olan 5 büyük kulüp, 5 büyük kulüp 6. bir takım, 6. bir kulüp bu sene ilave olamaz mıydı? Türkiye'de ligler arasında çok büyük farklar yok artık. Her takım her takımı yeniyor. Onun için Türkiye ligleri için alacaksan bu yabancıları anlamı yok. Ne için alıyorsun? Galatasaray aldı. İşte Schalke, çeyrek final, yarı final, final, şampiyon. Öyle olacak mı? İnşallah. Öyle yapacaklarsa mesele yok. Bizde Fenerbahçe'de şimdi Batev'den oynayacağız Perşembe günü. İnşallah yeni döneceğiz. Şimdi daha sonraki takım eğer ki yönetim biz bu sene Avrupa Kupası'nı alacağız. Galatasaray'ın aldığı UEFA Kupası'ndan sonra şimdi daha güçlü oynanan, daha yeni bir tüzükle oynanan Avrupa Kupası'nı alıp Türkiye'ye getireceğiz. Bunu diyor. Bunu inanıyorsanız planlamayı yapın, yabancı futbolcu ona göre getirin. Tamam. Ama o bir taraftan Türkiye'de Şampiyon olmak için bu yabancı futbolculara verilen paralar günah. Gelen adamlar da zaten takımı şampiyon yapacağım demiyor. Diyor ki Boğaz çok güzel, İstanbul çok güzel, balık da güzel, rakı da fena değil. Yani <laughs> benim en çok ben o futbolculara ifrit oluyorum. Ya sen şehir mi arıyorsun güzel yerleşmek için? Hem üzerine milyonlar da alıyorsun. Benim kızdığım şeylerdir onlar. Onun için milli takıma nasıl yansır? Bugün dünyada bütün dünya küreselleşen bir dünya içinde. Yani bugün sizin stüdyonuz etrafınıza bir bakın. Ya Çin'den, ya Amerika'dan, ya İngiltere'den, ya Fransa'dan gelen fincan da var, masa da var, sandalye falan var. Yani küreselleşen bir dünyada yaşıyoruz. Arsenal gün geliyor, Arsenal İngiliz takımı sahaya bir çıkıyor ki tek İngiliz futbolcu yok. Manchester gün geldi, tek İngiliz futbolcu yok. Şimdi bunlar hep karşıydı. O yıllarda dünya futbolu böyleydi. Bugün böyle ama hiç olmazsa akıllı yapsınlar. Biz Türkiye'yiz. Türkiye'nin hesaplarına göre yapsınlar. Çünkü o takımlar bir gün gelecek mutlaka ve mutlaka mali durumlarda başını çıkaramayacaklar. Batma noktalarına gelecekler. Bunu ısrarla söylüyorum. Çünkü verdiğiniz para eğer ki gideriniz gelirle aynı şekilde gelir daha fazla noktasına getirmezseniz batarsınız. Futbolda böyle. Onun için tasvip etmiyorum bu paraları.
Sayın Başkanım, sağlığınız iyi maşallah.
Allah bin şükürler olsun. Sağ ol canım.
Herhangi bir sorunuz yok maşallah, gerçekten zaman zaman takip ediyoruz sizi televizyon ekranlarında.
Yani geleceğim oradaki çay bahçelerini yürümeyi özledim.
Sayın Başkanım, emriniz olur, başımızın üzerinde yeriniz var.
Sağ ol. Allah razı olsun.
İstediğiniz zaman gelin, buyurun misafirimiz olun. Sizi seviyoruz.
Bütün Rize halkına, bütün Rize halkına en derin saygılarımı sunuyorum.
Siz Türk futbolunun unutulmaz simalarından birisisiniz.
Ve de Mustafa sağ ol, sağ ol.
Bu arada yemek yerken bize zaman ayırdınız, beni kırmadınız, çok teşekkür ediyorum.
Evet, yabancılar yemek yiyoruz. Yabancılar içeride bekliyorsun, dışarı çıktım sizden konuşmak için. Bütün Rizelilere saygılarımı sunuyorum. Mustafa Denizli'ye sahip çıkın.
Sahip çıkar, zaten çıkıyoruz Sayın Başkanım.
Bak bu hafta 5 atmış, şimdi haftaya 6 atar.
Arasına sen de bu konuda sizi biliyorum ben,
Tabii. <laughs>
seni çok sever, sen de onu çok seversin.
Evet. Tabii, tabii.
Sizin de konuşmanız son derece önemli Sayın Denizli'yle.
Mustafa İmparator bir numara.
Çok teşekkür ediyorum.
Hepinize iyi akşamlar, hepinize saygılar sunarım.
İyi akşamlar başkanım.
Hayırlı akşamlar, sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sağ ol, iyi akşamlar. Sağ ol. Sağ ol.